Merhaba, hoş geldiniz sevgili Koç burcu. Nasılsınız? İyi misiniz? Haftalık bakımımızda hadi devam edelim. Neler var haftanızda? Bir bakalım. Onun için bir mesaj alalım. Şu deste gözüme şöyle bir ilişti. Hadi bakalım mesajın bu desteden gelsin. Esnek, rahat e, olmanız gereken, esnek davranmanız gereken, düşünmeniz gereken bir zamanda gördüm sizi. Yani haftanızı biraz daha relax geçirmeniz için esnek davranmanız gerekiyor. Evet, çok kaygılı, çok e, dert ettiğin şeyler varsa hiç dert etme. İnşallah e, sen esnek davrandıkça, sen rahat oldukça zenginleşecek bir haftan görünüyor. Peki kahve falından ne geliyor? Hadi bakalım. Ben size de göstereyim oradan. Şimdi kalpte tabii ki kuşkuya yer açmış olabilirsin. Kalpte endişeler var olabilir. Birden fazla, birden çok iş için, birden fazla durum için kaygılandığın bir şeyler olabilir ama hani şey diyoruz ya, su da akıp yolunu buluyor. Orada üç tane e, şifa gerektiren, üç tane e, sonuç gerektiren bir şey varsa üçü de bakın sonuca kadar, sonuna kadar gitmiş ve size kesinlik getirmiş, çözüm getirmiş gibi. Orta yolda, orta yolun sonunda küçük bir kalp var, üstünde bir araba var. Duygusal bir mücadelene devam edeceksin. Bunu gösteriyor. İlişkisel bir çaba, evliliğinizle, ilişkinizle alakalı. Ee, yakınlık kurmaya çalıştığınız, yakın olduğunuz biriyle halen ilişkiniz devam ediyor ve bu yolda ilerleyeceğinizi e, söyleyebiliriz. Diğer taraflarda ben şurada bir hemen dolar işareti gördüm. Bir dolar işareti var. Fakat sen bunu daha önce kaybetmiş gibisin. Yani bunu çok dipten çekip çıkarmaya çalışıyorsun. Daha önce yaptığın bir şeyde aksiyon aldıysan, yani şöyle yaptığımda şu kadar bir şey kazandım, şöyle bir şey elde ettim dediğin, geçmişte yaptığın <clears throat> bir şeyi tekrarlayacak olabilirsin. Veya bu çok işte şu zaman verdiğim bir borç, şöyle yaptığım bir şey orada kaldı dediğin bir parayla uğraşacak gibi çıktı. Bir e, yabancı olan, yabancısı olduğun bir şey değil ama sana getirisi büyük bir şey. Farklı çalışıp, farklı yapıp kazandığın bir şey gibi hissettim. Bir yatırım aracı da olabilir. Bilemiyorum ama burada dipten onu tekrardan çıkarmaya, almaya çalışıyorsunuz. E, bu maddi olan bir e, şey gibi. T, R, E, A, M harfi olan, B harfi olan bir yerden bu parayı çekmeye çalışıyorsun.
Görünen bu. Ama hani üstüne gelen şeyler var mı? Hani göz korkutan şeyler var mı? Bakar mısınız? Siz arada şu beyaz olan sizsiniz. Onu çekmeye çalışırken ki üç rakamı kesinlikle maddi, parasal iş e, ve parasal noktalarda, maddesel noktalarda hırslandığın bir şeyi gösteriyor. Daha önce başarı almışsın fakat bir korkun olabilir bu noktada. Acaba yine şöyle olur mu, böyle olur mu? Ya da şuralardan şöyle şöyle geçeceğim de bunu elde edeceğim gibi. Ee, belki de gerçekten karşında hani bu parayı alırken tehdit unsuru oluşturacak bir şey olabilir. Ee, ya da bir hak iddia ederken, bir şey yaparken kesinlikle bu e, durum hani göz korkutucu gelmesin size. Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyelim. Bir testi, bir e, kupa, bir testi, bir e, içi dolu bir şey var bakın. Siz onu hafiften böyle devirmiş gibi çıktınız oturduğunuz yerde. Yani bir şeyler alınıp satılacaksa, bir şeyler yapılacaksa maddi anlamda birkaç kere daha belki düşünmeniz gereken bir dönemdesiniz. Yani o e, testiyi o şekilde yanlışlıkla deviriyor gibi ya da istemeden böyle bir sonuç elde edilecek gibi. E, maddi açıdan yapacağınız çalışmalara, alımlara, satımlara dikkat etmenizi söylüyor sanki bura. Peki alt tabağıma bakalım. Burada da bakın o dolar işareti gibi, S harfi gibi gözünüzü diktiğiniz, beklediğiniz bir enerji var. Bunlar yavaş yavaş açığa çıkmış. Toprağın altında kalmamış, derinde dipte kalmamış. Yüzeye çıkacak enerjiler var ve sen de o yüzeye çıkan enerjiler vesilesiyle bir şeylerle uğraşacaksın. Yani aslında gözle görünen şeylerle uğraşacaksın. Bunu dipten çıkarmaya sen çalışmıyorsun. Bu kendiliğinden ortaya çıkacak bir şey ve sen o yüzden gözünle gördüğün için, anladığın için, bu bilince ulaştığın için bununla uğraşacaksın. İlla bir para olmayabilir. Bir titreşim, herhangi bir yerle kurduğun bir bağ, bir bağlantı, herhangi bir şeyden dolayı bakın kalbiniz de dışarıda çıkmış böyle. Kalbi hoplatacak bir enerji var. Sanki hani şey derler ya, yine yine yeniden bir enerji geliyor sizin hayatınıza. Evet. Burada böyle iki kişi de kapınıza dikilmiş vaziyette geldi. Misafir gibi. Ee, böyle sizi ziyaret edecek kimseler gibi ama kucağı dolu şekilde geldiler. Peki bir de tarot yapalım hemen. Bir bakalım.
Şu mesajınızdı. Şöyle ilerleyelim. Şey bekliyorum açıkçası. Arı, Allah bilginin kapısını arıya açar. Arı da baldan evini yapar enerjisi bekliyorum ben bu fala ama Rumi'den ne gelir bilinmez tabii ki. Yani o enerji burada fazlasıyla var. Daha değişik enerjiler geldi ama içini destekleyen enerjiler yine görünüyor. Evet, başlayalım. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> Yoğun bir iş temposuna, yoğun bir ya da döneme geçiyorsun. Artık bir yoğunluk seni bekliyor. Nüfuz edeceğin enerjilerde aslında kazanımın artacak diyebiliriz. Ölüm ve şeytan enerjisinde aslında tensel enerjilerin e, yüksek olması, cinsel dürtülerin had safhaya ulaşması anlamını taşıyor. Burada e, aşıklar kartıyla da desteklendiği için doğru ilişkiyi kurmak, doğru ilişkiyi bulmak, yani eğer bir süreci hızlı yaşayıp bitirdiyseniz veya hızlı bir şekilde olayın içinde kendinizi bulduysanız, yani burada aslında görünmüyor değil mi? Şöyle biraz aşağı doğru alalım. Aslında burada şehvet ateşiyle hızlı ilerlemeler söz konusu. Belki birazcık ilişkine denge getireceksin, düzen getireceksin. Daha bir standartlarını çizdiğin, koyduğun, çizgini çektiğin, sınırlar koyduğun bir hafta olarak görünüyor. Tabii şurada mesela yıpratıcı cinsel ilişkilerden de bahseder. Yani bunların bir ayarını vereceksin. Zaten çok hızlı ilerlemeler kaydedildiği için Kılıç dokuzlusu uykusuz kaldığınızı, yaptığınız bir şeyden huzursuzluk duyduğunuzu, düşün, düş, düşünce anlamında daha fazla, yani gerçekte belki bu kadar acılandırmayan, acı e, vermeyen ama düşünsel anlamda çok acı, yorgunluk, bir tap düşme vardır ya, bir tap düşme. Yani sanki öyle bir havanız var gibi. Yani düşünceler sizi daha fazla yoruyor aslında. <clears throat> Yaptığınız çalışmalar, eyleme dökülen şeyler size tat vermemiş gibi. Bunu her anlamda alabilirsin ama daha çok hani kılıç üçlüsünün etkisi, aşk üçgeninin olması, aşk duygusal durumlarda işinin yaver gitmemesi. Ama ne dedik, orta yolda bir kalp vardı, kahve falını hatırlayın. E, ve üstünde araba vardı. Halen bu ilişki için mücadele vermenin belki doğru bir zaman olduğunu söyleyen görüntüler var. Ama nasıl ilerleyeceğini sen seçeceksin kesinlikle. Bunlar var. Sonra Joker enerjisi bir toy enerjidir. Bir e, yani toyluk, tecrübesizlik, bilmediğiniz alanlar, bilmediğiniz konular, bunlara yaklaşımınız değişecek gibi. Yani bir de acemisi olduğunuz bir takım şeylere başlayacağınızı söylüyor. Bu gerek eğitim hayatı, gerek farklı bir e, durum olsun, e, bu şekilde görünüyor. Yani burada e, yapamam edemem enerjisi yoktu. Acemisiyim, olur mu olmaz mı derken sen bu işin ehli olacaksın demek. Güzel başlangıçların görünüyor. Rekabet halinde olma e, durumun var. Birazcık kendini değerli hissetmek için bir başkasının görüşünü almak ya da bir başkasının seni desteklemesi senin umurunda olmayacak gibi. Bahçeyi emsali görülmemiş. Siz kendi değerinizi kendiniz biçeceksiniz. Kendinizi değerli hissedeceğiniz alanlara yönel- yöneleceksiniz. Kimselerle görüşeceksiniz gibi. Ve kutlamalarınız var. Bunu söyleyelim. Amaç, amaç her neyse, beni dinlerken niyet ve amaç her neyse, asaların padişahı diyor ki amacına ulaştığında ve güzellikler yaşandığında kutla. Çünkü sen o sınırları, ölçüleri, sen her şeyi belirledin. Tılsım dörtlüsü kendine saklamaktır. Kendine ait alanı çok fazlasıyla bir bahçe misali herkese, yani o bahçe senin, o bahçeyi böyle bir asma kilidiyle kapatmaktır. Yani çok göstermemektir, vermemektir, kendine saklamaktır bilgiyi veya herhangi bir şeyi. Bu şekilde belki standartlar, ölçüler, kriterler, çizgiler çekerek e, ne yapacaksın? Olayını sil baştan e, yaşayacaksın, yapacaksın veya etkilerini, olumlu etkilerini alacaksın demektir. Senden beklentilerim var.
E kimin kimden beklentisi yok. Yani şimdi koşulsuz bir sevgiye kalbini açmamış bir insanla karşı karşıyasın sevgili Koç burcu. Burada yine tılsım kraliçesi, yine dinarların sultanı. İkisinde de özel olan, güzel olan, bir şeyleri anlamlı kıvama getiren bu ilişkiyi sizsiniz. Tılsım sizin elinizde. Sen nereye çekersen bu aşk, bu ilişki, bu evlilik oraya gidecek gibi. Yani sen doğru eviremediğin, evriltmediğin bir süreçte kendini mutsuz hissediyorsun. Aslan burcuyla uğraşıyor olabilirsin. Karşı taraf aslan olabilir. Koç aslan yay olabilir. Yine tabii ki şurada bir toprak enerjisi de yansımıyor değil. Şeytan enerjisi Oğlak burcunun kartıdır. Fakat tabii e, biz bunlara takılı kalmıyoruz. Biz nereye takılı kalıyoruz? Altta yansıttığı enerjiye bakıyoruz. Ateş enerjisi varsa başlama enerjisi, istekli olma enerjisi, arzulanma enerjisini içeriyor. Kalbi ateşler içerisinde kalan bir insan var. Çünkü sen setlerini çok güzel şekilde koymuşsun. Değerli olanın bu ilişkide kendin olduğu, olduğu bilincine varmışsın. Peki böyle ama tensellik yok mu? Ama hani böyle bir istekler, böyle bir birbirine aynı isteklerde yakalamalar yok mu? Var. Fakat şu e, kalpteki yara, e, yani ekarte edilmesi gereken, çıkarılması gereken, ilişkiye toksik hava katan üçüncü bir faktörün çıkarılmasını bekliyorsun bu insan tarafından. Yani ondan sonra yaparız, ondan sonra bakarız, ondan sonra hayatıma gelebilirsin. Yoksa sana kapılarım kapalı. Ve bu tarz sanki seni amacına ulaştırıyor. Böyle kupalarda duygusallıklar var. Yani emanet ettiğiniz kalbe bir bakıyorsunuz, yaralanmış. Yani sen bu noktada ilerisine gidersen, ilerisine geçmeye çalışırsan, onu öyle kabul edip yaşamaya çalışırsan, şu kılıç dokuzlusu kaçınılmaz. Kılıç dokuzlusunda ne vardı? Huzursuzluk, uykusuz geceler, kaderine belki küsmek, sürekli düşünmek, acılanmak vardı. Bunları da gözden, kalpten kaçırmayın derim. Peki, rekabet halinde olacak hafta itibariyle bu insan. Sizden beklentiler yerine sizin ondan beklentilerinizi karşılamadığı sürece bu insana geçit vermiyorsun gibi görünüyor. Yani aşık mısın? Evet. İlgin alakan var mı? Evet. Şehvani isteklerin var mı bu insana karşı? Evet. Ama her şeyin de bir ölçüsü var. Koç burcu bu ayarı çok güzel verebilen bir insandır. Mantık süzgeci vardır. Akıl e, artık kadrajından mı diyeyim geçireceğin şeyler var yani. Süzgecinden geçireceğin şeyler var. Böyle cumburlop atlamayacağın şeyler var hafta itibariyle. Peki, peki. Böyleydi sevgili Koç. Nasıl bir enerji aldın?
Yorumlarda yazarsan seviniriz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.